Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Kertenkele Reis oynayacağım. Yani Grok. Arkadaşlar vallahi girdik aldık, gecenin bir noktu. Şimdi size birkaç bir şey diyeceğim. Bana yorumlarda biri şey yazıyordu. Abi sen Mahir'in videolarına geliyorsun, Mahir niye senin videolarına gelmiyor diye. Uşak şimdi şöyle bir durum var. Bizim Mahir'in yani üniversitede deli gibi sınavlar oluyor arkadaşlar. Oğlan yani 7/24 ders çalışıyor. Ben kendimden biliyorum yani, Mahir'le konuşuyoruz. Mahir'in videoları çekiyoruz, direkt çıkıyor Mahir. Zaten bir iki defa deniyor. Eğer çekemezsek Mahir kendi de direkt çıkıyor, çekmiyor. Yani başka zaman çekerim diye, ders çalıştıktan sonra çekerim diye. Onun açıklamasını bir yapayım yani. Mahir'le küs neyim değil oğlum, siz Mahir'le bizim aramızı niye hep böyle böyle deyip duruyorsunuz ya? Siz kafayı mı yediniz ya? Anam depem. Ona da zaten daha yeni bir Guyu videosu çektik var ya. Öf, bir Atlas oynamışım, kafayı bozarsınız. Atlas Guyu, Minotaur Guyu komboyu çektik arkadaşlar. Mahir kardeşim sana da burada selamlar olsun. Sen zaten %100 izlen şimdi bana din. Ekrem niye gene şerefsizlik yaptın diye. <laughs> Yaparım kanka, biliyorum beni. Hop. Puh. Abi bir tükürdüm buna ben. Öf yani öf. Genelde tükürürüm öyle. Şimdi karşıya bir baksak. Aga karşıda iki tane dövüşçü var. Bunu ben bir alayım. Aleykümselam. Oğlum sen adamsın lan. Oy biliyorsun herhalde beni. Güm. Şunu da şöyle bir çalam. Baba şuna bak. Herhalde bana mı dedi ne yoksa üstüme mi alınmasam mı acaba? Şu ne örüyorsun lan? Vallahi indiririm ha. Oğlum ben var ya bu Gro'yu bir seviyorum arkadaşlar. Kafayı bozarsınız ya. Vallahi severim Gro'yu. Şu tarafa doğru atıyor da bizim milyonlara elleşmesinler. Bak biri daha alacak. Kardeşim onu tek başına aldın da yapacak hiçbir şey. Bak salacaksın öleceksin ha. Oğlum ne örüyorsun alsana. Manyak mısın sen? Allah Allah. Bu arada eğer video hoşunuza giderse like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz uşak. Ondan sonra Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Canlı yayınlarımız var orada. Yani gelmek isterseniz iyi olur. Burada güzel bir ortamımız var. Şöyle Allah tabi. Oğlum ben var ya bu maç niyeyse bir tuhafım ya. Gece geç oldu uşak, bir uykum var. Var ya gözlerim yemin ediyorum gidiyor ya. Her an uyuyabilirim, haberiniz olsun. Puh. E onu attın ne oldu? Onu attın ne oldu? Bak ben bunun gerisinde durayım da be. Vay depem vay, cana bak. Vay depem vay. Bir şey diyeyim mi, o gitmemiştir lan. Vallahi o gitmemiştir. Onu da oraya atayım. Bir şey diyeyim mi? Ben sabahtan beri bir şeyler demeye çalışıyorum da diyemiyorum. Geliyoruz kanka, geliyoruz. Vallahi full son sürat.
Oy Link Baba geliyor, Link Baba geliyor. Vay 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 sinsi vay. Onu çaldırma. Onu çaldırma. Bir dört olayım la. Oğlum şurada bir dört olayım la. Keseceğiz keseceğiz, saldır. Kes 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 kes, koma. Vay ultiyi iyi atamadım ama olsun yine de ya. Ultiyi atamadık ama olsun. Şurada bir canı basayım. Şöyle bir şey yapayım. Bu arada size şey soracağım la. Bak ben bunu ciddi ciddi bilmiyorum. Bak kaç yıldır Mobile Legends oynarım arkadaşlar. Yani hiç haberim yok. Bu hibrit yenilemede can yenileniyor mu? Ulan Mahir'e her seferinde diyorum biliyor musun? Mahir bu hibrit yenilemede can yenileme yenileniyor mu diye. O bana yenileniyor diyor. Oğlum ben niye hiç yenilenmiyor gibi görüyor. Bak şu anda ben hibrit yenileme girdim. Benim canım niye artmıyor? Mahir bak sen de bu videoyu izliyorsun görürsün yani. Vallahi sırf ulti atmasın diye onu oraya attım. Bak bak manyağa bak. Manyağa bak bak deliye bak. Oğlum bunlar pek sıkıntılı lan. Vallahi. Aa, puh. Seni şöyle bir kurtarayım hele. Puh. Çıktım. Ölmem, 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 ölmem. Ben bu akşam ölmezsem bir daha hiç ölmem, ölmem. Oğlum sesim çok iyi değil mi? <laughs> Roger, Roger. Kolen olayım fazla zorlama bak. Manyak olursun kanka, yapma. Salih Amel gibi oynuyorsun zaten. 5. boyuttan. Aman. Herif biraz deli oynuyor. Abi bu oyunda var ya bak. Yemin ediyorum bir korkak oynamak var, bir de yürekli oynamak var. Yani korkak oynayan oyuncular genelde bu oyunu yenemiyor arkadaşlar. Yani çünkü bunu çok ciddi yani görüyorum, biliyorum, hissediyorum. Tutardım mesela, ben geri zekalıcı oynadım. Vallahi direkt ulti atsam lah diye tepesine. İşte abi Grock oyuncusu olmadığım için öyle. Grock oyuncusu olsam tepelerine direkt çökerim. Nasıl çekildim la ben? Nasıl oluyor abi? Aşağı mı gidelim? Sen ne örüyorsun lan? Turtle'da mısın? Bak şurada erkete. Erkete. Erkete yatamadık. Aa geldi sandım. Lan beni nasıl aldın attın oraya? Beni nasıl aldı attı oraya? Ben de aynı şurada ultiyi dojladım. Aba ben neyim? Alemin çok gro şey falan mıyım acaba? O da öldü. Öyle öyle lan ha. Salih Amel oldu buralar. Çok kanka çok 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 mafa çok. Ya senin ben şerefine kanka ya. Vardın beni çektin vallahi senin ben şerefine ya. Ben var ya bu Franco'ları bu aralar dojlayamıyorum. Yarın Franco videosu atacağım. Ya delilendim abi. Vallahi yarın Franco videosu atacağım. Ver buzu ver ya bana. Bu Ayaz'a da bir yenilenecek diyorlar. Daha yenilenecek vallahi.
Bir ay oldu. Of, kolum kanıyor lan. Vallahi kolum kanıyor lan. Bu arada boğazım da ağrıyor arkadaşlar. Sesim size o yüzden bir tuhaf gelmiş olabilir. Boğazımın içi haşat durumda. İçeride iç savaş var. Organların birbirleriyle mücadele ediyor. Yukarıya gitmem lazım. Aa, puh. Beni niye ultuyorsun oğlum? Çok güzel. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Bana gelemez. Ölmem ölmem ölmem. Ha ha ha, yetişir. Nasıl yetişecekse. Lingi mi kestiniz lan oradan? Oğlum gidin de şunu kesin lan. Bak ben bunları asist alamayacağım mı şimdi? Oğlum adam dalga geçerek oynuyor aynı lan. Oğlum bu ne lan? Oğlum sen nasıl herifsin? Ana. Ben nasıl asist alamadım ondan ya? Roger. Au, kurt helal olsun kurt. Atıl kurt. Ah lan. Ah lan emmi. Çek dene. Denemiyor da kesemeyeceğini bilir. Çekemeyeceğini bilir işte. Yetişemedi lan ulti. Ulti araya gittiler. Bugün nedir ulti şey yaptı? Ben normalde bu kadar ulti kaçırmam ya. Bilen bilir. Vallahi diğer Grock videolarımı açın. Perfect ulti. Perfect. Ama bugün bir tuhaf. Gel kanka gel. Bu beni nasıl bozdu lan? Oğlum maçı vereceğiz lan şaka maka. 8-6 oldu. Oldu mu? Aga benim yerlerim aga. Sırf yetişim diye ulti attım bu arada. Kes şunu. Sırf yetişim diye ulti attım. Beni kesemesinler diye bu tarafa doğru geldim. Abi. Abi sen var ya hain kostok falan mısın ya? Gelmişken lane'i de ettireyim de öyle gideyim. Heh. Yok lan base atmayacağım. Şurayı da bitireyim. Puh, turtle aldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Nasıl gideyim turtle'a? En azından şurayı ittiririz. Takım bu arada sıkıntılı oynuyor ha. Lane ittirmek de acaba hata mı yaptım ya? Ah lan ah lan. Vallahi ah lan. Az daha kesiyordum ha. Neyse ultisini aldık. Midi açın buff'ı var. Enayinin buff'ı var. Enayinin buff'ı var abi.
Puh. Kes. Çok güzel. Ölür müyüm? Ölmem, ölmem, ölmem. Umamım övüz. Puh. Onu vereceğiz biz ona ya, belli. Kaç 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 oğlum, ne öleceksin? Çok güzel. Link buff aldı mı? Almış almış. Harika. Ona da ben bir vardım, kolu vurdum. Ama bu Paquito iyi oynuyor arkadaşlar, belli. Herif yani bu spor yapıyor. Ne öğrenecek buna karşı bilmiyorum. Bu adam bize zorluğu çıkaracak. Beni de keser. Şunu şu tarafa doğru atayım da be. Güzel. Puh. Hah, güzel güzel güzel. Yani Anadolu çocuğu, yani yetişkin bir kertenkele bunları yemez yani. Bu oyunlara gelmez abi. Bilmiyorum, ölümsüzlüğe gerek var mı? Bir vahşi savaşçı alırız ama ya. Bu işimizi görür bizim. Şunu satayım da. Ondan sonra da bir kain yaparız. İyiyiz yani, iyiyiz, güzeliz. Şarjım da %26 kalmış. Sıkıntı. Aman dayı çekilme, aman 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 aman. Telefon ekranı yanıyor bu arada arkadaşlar ya. Deminden beri oyundayız. Keser miydik acaba? Saldırabilir miyiz ya? Çok güzel. Bekliyorum. Neyse, gerek yok. Lan bir de kill atsam var ya, çok makbule geçer aslında da. Alamak sanırsam. Yapamazdık. Alamazdık. Oğlum Vale ne koyuyor la? Vallahi da Vale ne koyuyor la? Kestin ya dayı. Bu öyle infaz atıyor la. Vallahi öyle infaz atıyor la. Aga zorluyorsun aga, niye ama aga yazıyorsun ya? Geberiyorsun kill diyor, ondan sonra da ama aga yazıyorsun. Şunu şuraya batak, onlar orada kalsın. Aman dayı sen çok zorluyorsun bak. Bozmak amaçlı attım. Anam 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 anam. Ultisini bozmak amaçlı attım bu arada. Link name gelirdi buraya bak hele. Hiç bu, ben burada durmam. Direkt giderim, base'im atarım. Şahin. Beklemem kaç? %25. Tamam, kain şart ya. Bu bir de change vurur belli. Baksana. Drones'u çıkmış. Ya aklım hep bunların eski isimleriyle dolu arkadaşlar ya. Bu Esra önceden Drones'tu. Bu Ayaz önceden Hakim Buz'du. Tüm değişikti bunların ismi. Daha vardı bir sürü de.
Kaçarım. Nasıl kaçıyorsun? Kaçamadık ha, başaramadık. Ben de sattım da ben orada Ghost'u kurtarmak için gittim ya. Yani böyle bilinçli bir satmadım. Bence yetişkin bir kurt adam varır bu lordu çalar. Gördü, ben dedim abi yetişkin bir kurt adam varır oraya da oynar. Yani yaptı yani şovunu, herif gitti şovunu yaptı yani abi. Aman aga aman aman o paketi var ya sizi var ya oradan ocağınıza incir ağacını diker. Aga niye satışa geldiniz ki ya? Neden neden? Neden yani? Bak şimdi Roger sen yiyorsun burada, hasar kim verecek? Ben mi vereceğim? Bana bunu bir söyle dayı. Buff'ta mı lan bu? Yo. Veren buff'a gelebilir ama bu link. Şu buff'ı hızlıca al seni. Abi bunu çalar ya. Güzel, en azından biz aldık. Ve bunun şey yok. Aman çekilmeyelim. Şuraya doğru atayım da şerefsiz buraya deneyecek biliyorum. Bu linkini var ya hep ultisini atmasa o adamı kaç defa kesecektim de işte. Her seferinde ultisini attılar. Her seferinde. Bir insan her seferinde ulti atar mı? Ölme. Bilocan ölme ha. Güzel. Tam paketi havaya zıplarken vurmuşum lan tepesine. Tınk diye. Abi çok gözüne ayağına bok bulaşır. Yapmayın bak. Ya, bak yapmayın. Aman abi çekiliriz mekiliriz de. Aman aman aman. Şunu kes la. Oo ben ne yapıyorum burada la? Vallahi vermeyince Mahmut neylesin Mahmut misali. Bakar adamı kestirdin Ekrem, sen geri zekalısın ya. Şunu şuraya atayım da. Güzel. Vallahi ben malım ya. Vali aşağıda boş öldü ya. Cık. Gece diyorum ya sarhoş mu abi? Gece oynayamıyorum. Bir daha videoları erken çekeceğim ya. Vallahi böyle olmaz. E kanka. Ne ara kaçtın la? Sen beni ne ara çektin la? Oğlum niye ben ulti yedim? Ne oluyor oğlum ya? Vallahi ne oluyor oğlum ya? Bak biri de yukarıdan yazıyor. Telefon şimdi internet gidecek. Manyak olursun. Onu çalamadım mı la? Çalaydım iyi olurdu biliyor.
Ölür müyüm acaba? Keser lan bu beni. Ay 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 ay. Ölümsüzlük gel kanka gel. Ölümsüzlük geliyorsa biz araya gidecek hissediyorum ben. Zaten bok gibi oynadım aynı. 1 4 6 6 5 3 5 3 10. Allah'tan Roger var la. Ha, ne olacakmış Roger olması. Güzel. Onu oraya atayım da ki gelemesinler. TR serverında adam akıllı duvar atan bir Grock oyuncusu yok la. Bu bende dahil. Harikasın. Hop. Çok güzel. Oha lan. Oha lan. Oha lan. Oğlum herif bizi bir ötü dünyaya götürdü geri getirdi lan. Bu ne örüyor lan? Vallahi bu ne örüyor la? Kafayı bozmuş gibi geliyor aynı üstüme. Beni kesemezsin kanka, onu düşünme de. Oraya gidersem öleceğim, o yüzden gitmiyorum. Eyvahlar olsun, biz bu maç ne yapacağımız la? Lord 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 Lord. Geliyorum Lord'a, geliyorum Lord'a. Gir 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 koma. Aldırar mı acaba? Kanka ölme. Attım oraya, geçemez o. Lord'u sıfırla. Beni çekemen, zorlama. Bu ne yapıyor? Bizim adamı mı ultuluyor la? Baa, biri de fiskeyi aldı geri attı. Oğlum ne oluyor? Ben artık ölümsüzlüğe de çıksam iyi olur da. Bunu kes la. Oynar mıyız acaba? Franco'ları yok. Lord'a mı gittiniz lan, öldünüz? Acaba Link burayı zorlar mı? Link'te bence o heriflik var. Bak hele geldi bile direkt. Gelirsen ölersin kanka. Ben diyeyim sana. Lord aldınız değil mi lan? Aşağıda Vale ölmesin diye bu arada öyle gittim.
Valeyde kıydılar, yapacak bir şey yok. Oğlum sen nasıl bir herosun la? Bak hele attım duvara, bizim adam yolunu kestim. Böyle de bir Grock oyuncusuyuz işte. Yani kimse Grock oyunculuğumuzu sorgulamasın. Abi. Ne oluyor abi ya? Ne oluyor abi ya? Ölümsüzlüğüm var değil mi lan benim? Var. Olmaz oğlum la. Biri bana yardıma gelsin la. Oh. Ne oluyor oğlum, bu ne lan? Bu ne lan? Paquito nasıl vuruyor ya? Franco'ya nadir çekildim bu maç ya. Adam 5 asisti var, yemin ediyorum 3'ü bende ya. <laughs> Vallahi 3'ü bende la. Uykum geldi. Esneyeceğim deminden beri. Ma. Bir item satsam da şey mi çıksam, ne örsem ya? Kıyamet kanatlara mı çıksam? Vallahi öyle ölüp duruyorum. Safe kal diyor bir de. Oğlum maçı verirsek biz davar zaten ya. Benim şarj aletim nerede oğlum? Şarj aletim de yok. Ba biri çok gezdi. Oğlum bulaşır bok, yapma bak. Yapma. Büyüksünüz ha. Karşı takım abi büyüktür yani. Bizden büyük. Ama şunu da unutmayın ki büyüğünü bilen büyüğünden de büyüktür. O da bizim takım oluyor yani. Ne güzel bağlantı kurdum o. Geliyorum oraya, bir ulti atmıyorsa. Oraya kolay kolay gidemem ben. 23 saniyem var zaten, oraya varana kadar gelir. Ben nadir erin geç bir adamım la. Mahir'in videolarda bile var ya, sırf base'den buraya kadar şuraya kadar neyim yürümemek için Mahir'e ulti atardım la. Var ya, benim gibi olmayın. Manyak olursunuz, deli olursunuz. Ne oluyor oğlum? Skill atamıyorum ki la. Oğlum bir ulti atsam ortalık kan revan lan. Hepsinin canı az. Hepsinin. Vallahi oynadık da nasıl oynadık ama ya. Nasıl oynadım ben? Maçı şöyle bir kafamda düşünüyorum da hatırlamıyorum ki. Beyin gitti bende abi. Vallahi ben nasıl 8.4 oynadım lan? Uşak tüm niye böyle oynadınız oğlum? Ben bir şey yapmadım, altın aldım la. <laughs> Biri Abdullah Çoban gibi aynı bak Ali Cryptex nerede? <laughs> Lan gece gece güldürdüm beni abi. Uşak, video like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Seviyorum hepinizi. Bay bay.